Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hiç vardır yani kadar çekmedim. Lan Emne editleyeceğim bu videoyu. Vallahi biz de bilgisayarla uğraşıyoruz. Sizlerle bir şey yaptı. Sabah yeni uyandım bir. Ondan sonra bir bilgisayar açayım dedim. Otomatik onu alırdı ya. Ondan sonra düzgün çalışmıyor. Aldık. Lahana turşusundan. Lahana turşusu ne yapıyor? İşte bir sorun var bilgisayarda diyor. Yani. <laughs> Yahu. Yani ekranda mı çekeyim yahu? Bak bu ekranda da güzel de olur. Ha, yan ekranda olur bence. Oğlum burada olsaydım. Olur. Vallahi yan ekran bir de çakıyorum. Şimdi bırakana girdik. İnsanları trolleyeceğiz. Au! Lan ne yapıyor lan? İlk video. Lan oyunu bozdum. Merhaba. Hayır, bu ne lan? Lan ne oldu lan? Lan. Bekle. Lan oğlum. Arkadaşlar inanamıyorum. Müzik bozuldu. Oğlum nasıl ya? Tamam.
Normal bağışıklığı destekleyen
Bak ben ya. Ya ne olur ya.
Oğlum. Oğlum öyle bir değil. Hemen kendimi kopyaladım. Gel bunu kopyaladım.
Öyle bile yapıyorum. Anne arıyorum yazıyordu. <laughs> Orada <laughs> olur yazıyorum. Yoksa babam olabilir mi yazayım mı? Baban olabilirim. He. Attım. Attım şöyle at. Baban olabilir. Çünkü çektim kuşkura ses etti. Ya video çekiyorum ama. Ne oldu? Ya video çekiyordum ha. Satayım. Hadi birisini trolleyelim. Bir aileyi bulacağım. Ben aile bulacağım. Ya. Hayır. Tuvalette, klozette sporunu çekmiştim. Çok pis.
Hadi bakalım. Bak şu ev, bak şu kesin evine gidebiliriz. <clears throat> Şimdi ilk önce ne yapmamız gerekenler? Burnumuzu küçültüyoruz. Tanımayalım bak şu hareketlerde şöyle olsun. Bırakana hiç girmiyoruz demişim ama. Şu yatak. Ondan sonra bir bomba. Çünkü onları trolleyeceğiz kavurup. Bir bunları falan alıp şöyle trolleyeceğiz Salih. O beni almaya çalışıyor ha? Alamaz. Oo, bende varsın ha. Hadi al. Hadi al. Alamıyorum. Dalga geçiyorum. Daha. Evet. Şimdi hazırım. Oh. Şimdi hazırız. Şimdi gidebiliriz. Evet. Şuradan git. Koş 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 koş. Çok hızlı. Bak. Bak. Şöyle Allah belanı düşüyorum lan. Ya of. Düştüm yine mi uğraşacağım? Koş koş koş. Yine spawn çektim de. Allah'ım yarabbim. Şunu kapatma. Şunu şöyle. İyi. Kapı açık lan. Şöyle gireyim bari. Gizli olsun. Lan lan lan. Allah'ım. Koş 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 koş. Lan. Lan müzik açmayı unuttum hala. Ama bunu nereye saklanacağımı bilmiyorum. Ha, anladım. Aç lan şuraya. Ha, açıl lan. Sen nereye saklanabilirim? <laughs> Çok karanlık. Allah, keşke kendimi boyasaydım. Heh, bak şuraya da saklanmam gerekecekler. Şu kamerayı aç bir. Şuradan bir karakterler. Şunu çıkar. Belli olmayı. Hayır bu da öyle yapayım da beyaz kıyafet. Hal gerek bana.
Ya white. Ya. <laughs> Ya white miydi? White. Bembeyaz kıyafet. Bak. Ama bunlar kız için Allah belanı versin. White diyorum, white. White. Allah unuttum. Heh, şunu. Şunu giy. De. Lan lan ya. Düğmem karakterimi sıfırlayacağım. Neyse. Yine de boyutumu küçült, şöyle küçült, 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 küçült. Niye götürmüyorum? Şuraya sakla. Hah. Yine yakışıklı geldi. <laughs> Bizim. Şunu da bembeyaz, şu belli etme. Şöyle yap. Böyle böyle. Şu rengimize de bembeyaz. White diyeceğiz. White. White yazmıştım. White diye. İlk başta bu çıkmıştı. Haydi bakalım böyle olacak. Tamam, üzerimde Türk bayrağı var olsun. Şöyle arkama dönerim. <laughs> Bak bu. Şöyle yap. Allah Allah Allah. Ama nerede karıştıracağını göremiyorum. Bak. Bak. İçeride bekliyorlar. <laughs> Evi sildi lan. Lan evi sildi. <laughs> Aa, evi sildi lan. <laughs> Geldi. Geliyor geliyor geliyor. Aa. Aman zaten onların evinde kalacağım. Onların evine gideceğimi biliyorum. Onların evinde kalacağım. Ya evinizde kalmayacağım diyorum ben. <laughs> Geliyorlar, koş koş. Koş koş koş. <laughs> Koş, ben küçüktürüm. Ya oğlum ya. Ya oğlum ben oyundan başka server'a girmek istiyorum. Koş.
Adam bana silah vermiş. Allah belanı versin. Yardım et. Amca yardım et. Bunlar bizi takip ediyor. Allah belanı. Geliyorlar değil mi? Geliyorlar. Birisi ev safar etmiş. Yani o eve girerim. Yani o eve giriyorsa. Bak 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 bak. Tekrardan gözükeceğim ben. Hello. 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 Türkiye. Oo, bütün kişiler beni takip ediyor. Gel lan, gelin lan. Evinize gireyim de. Bak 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 bak. Bak bak geliyor. Geliyorum. <laughs> Bak bak bak. Koş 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 koş. Evet, evine girdim. Eve girdiler. Yani eve gir. Şunla mı gireceğim? Lan, lan mouse hareket et. Koş, koş. Allah belanı versin. Vallahi az kalsın gibi. Sıla. Naturşuz geliyor lan. Arkama bak. Aha. İstediği şeyi yapabiliyorlar. Ne yazıyorlar belli değil. Bunlar Rusmuş. Rus karılar salacağım. Hadi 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 hadi. <laughs> Geliyorlar, geliyor geliyor. Allah be. Acaba <laughs> iki. Yine trolleyeceğim. Bu hiçbir yine eve giremedik. Allah belanı, geliyorlar. <laughs> Buralarını tat. Ah yine temizlesinler.
Oh oh. Şöyle şöyle balım. Oh şöyle şöyle şöyle. <laughs> Oh oh temizle. Buraya da temizle. Bak bak. Bak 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 bak. Ah bir sürü yemek bak. Burası yemek yeriz. Oh birazcık da et de yiyin. Çünkü zam. Oh burada piknik yaparsınız. Bak mükemmel olmuş yemin ederim. Oh oh. Oh bankaları da soyacağım. Yani başka ne diyebiliriz? Aa, siyahlı bir kişi de var. Ben direkt girerim lan. Direkt girerim ben. Bak gel. Gel gel. Gel gel gel. Buradayım ben de. Allah belanı. Ne konuşurlar bilmiyorum. Gizlice gir. Şöyle yapayım da. Şöyle girirsiniz. Anneciğim, anneciğim. Ya evet gizlice girseniz. Hayır. Ben de eve gizlice. Allah belanı versin. Şöyle, şöyle girseydim iyi olurdu. Ha, ha şöyle. Şöyle eve gir. Değil mi? Paralarını alın.
Bak bak. Ben bu arkadaşı sevdim. Nerede o arkadaş? Nerede? Oradan gidiyor. Bak. Bak şu arkadaş. Hey çok. Şunu arkadaş olayım da. Bana ne he? Bana ne he? Bana ne? Bana ne? İç gitmeyiz ha? Bana ne? Bana ne? İç gitmeyiz ha? Şöyle şöyle yere dağıt. Şöyle yere dağıt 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 dağıt. Birazcık daha şöyle koy koy koy. Koy bitmezsin bitmez. Bitmez. Bu evde de taşının. Zaten her şeyde oh. Oh şöyle tekrardan koy. Oh oh koyun. Oh. Birazcık şundan da koy. Oh. Oh. Plan da işe yarar. Raporlar. <laughs> Ben hemen oyundan çıkıyorum. Hahalı. Vallahi 23 olmuş, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman hadi bay bay.